Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlere dondurma makinesi olmadan son derece kolay, tadına hayran bırakacak 4 farklı çeşit dondurma hazırlayacağım. Malzemeleri bardak ölçüsüyle açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. 2 kutu çiğ krema kullandım. Süt şurubu veya süt şerbeti de dediğim oluyor. Yurt dışında yoğunlaştırılmış süt olarak marketlerde hazır satılıyor. Ama ben kendim hazırladım. 2 bardak süte 1 bardak şekeri katıp karıştırarak yarım saat 45 dakika orta ateşte kaynattım. Yarısına kadar suyu çektiğinde ocaktan aldım ve soğuttum. Birkaç çeşit dondurma yapacağım için miktarını fazla tuttum ben. Bu tarifte dondurma yapmak için sadece 3 tane malzemeye ihtiyacımız var. Süt, şeker ve krema. Görmüş olduğunuz bu ölçü kabımda 1 su bardağı ölçüsüdür. Artık dondurmamı hazırlamaya başlayabilirim. Çiğ kremamı karıştırma kabına aldım ve mikserle karıştırıyorum. Yoğun bir kıvam alana kadar iyice karıştıracağım. 1 su bardağı süt şurubumdan katıyorum içine ve beraber mikserle karıştırmaya devam ediyorum. Artık karıştırdıktan sonra dondurmam hazır. İlave malzemelerle dondurmamı çeşitlendireceğim. Çilekli cheesecake dondurmamı nasıl hazırladım? Gelin bir bakalım. Hazırladığım dondurma karışımına 2 yemek kaşığı labne peyniri katıyorum. Çileğim vardı. Mutfak robotundan geçirdim, püre haline getirdim. Onu ilave ediyorum. Biraz da yulaflı bisküvi kırıp ilave ediyorum. Şimdi tüm bu malzemeyi iyice karıştırıp başka bir kaba alacağım ve dondurucuya kaldıracağım. En az 6 saat bekleteceğim dondurucuda. Sırada çikolatalı dondurmam var. Yine daha önce hazırlamış olduğum dondurma karışımıma 2 kaşık kakao ve biraz da mutfak robotunda parçaladığım bitter çikolata ilave ediyorum ve malzemeleri karıştırıyorum.
Bu aşamada kakaoyu iyice eritemediğim için kaşıkla mikserden yardım alıyorum. Bir tur da mikserle karıştırıyorum. İşte çikolatalı dondurmam da hazır. Şimdi onu başka bir kaba alacağım. Ve en az 6 saat buzdolabının dondurucu bölmesinde bekleteceğim. Şimdi ise sırada cevizli dondurmam var. Dondurma karışımıma mutfak robotundan geçirdiğim cevizlerimi ilave ediyorum ve bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Cevizli dondurmamı da en az 6 saat dondurucuya kaldırıyorum. Ve sırada oreolu dondurmam var. 6 adet Oreo'yu robottan geçirdim ve dondurma karışımıma ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum ve en az 6 saat dondurucuda bekletiyorum. Dondurmalarım bir gece dondurucuda bekledi ve kıvamlarına bakar mısınız? Sadece 3 malzemeyle, krema, süt ve şekerle dondurmanızı hazırladığınızda kendi damak zevkinize göre siz de dondurmalarınızı çeşitlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hele bir de yanında yorum yaparsanız benim için tadından yenmez. Görüşmek üzere.